Merhabalar. Bugün mastürbasyondan ve mastürbasyon hakkında yanlış bilinen inançlardan bahsedeceğim. Mastürbasyon aslında birçok kültürde duyulduğunda böyle insanın zihnine kötü çağrışımlar yapan, damgalanan bir kelime adeta. Esasında mastürbasyon, kişinin kendi bedenini tanıma sürecinde, cinselliğe ilk başlayış yolculuğu süreci içerisinde başladığı otoaktivite. Biz buna otoerotizm veya solo seks deneyimi de diyebiliyoruz. Genellikle böyle partneri olmayan kişilerin yaptığı bir cinselliğin doğal bir parçası. Fakat esasında toplumda şöyle bilinir, der ki hani mastürbasyon yapıyor, partnerine karşı ilgisi mi azaldı, partneriyle acaba evlilik içinde bir problem mi yaşıyor ki bu kişi mastürbasyona yöneldi? Veya şöyle düşünülebiliyor. Ve sadece işte partneri olan kişiler mastürbasyon yapmamalı, partneri olmayan insanlar düzenli olarak bir mastürbasyon deneyimi yapmalı gibi algılanıyor. Ama aslında mastürbasyon bunların hiçbiri. Şimdi girelim teker teker maddeleri anlatalım. Birinci madde, kadınlar mastürbasyon yapmaz. Bu yanlış. Kadınlar da erkekler de yaşam süreci içerisinde kendi ilk cinsellik deneyimleri sırasında kendi bedenlerini tanımak, kendileriyle ilgili erojen bölgeleri keşfetmek, ilk cinsel haz ve deneyimleri için mastürbasyonu öğrenirler, tesadüfen keşfederler ve aslında cinsel deneyimin ilk aşamasıdır. Mastürbasyon yaparken kişi bazen cinsel fantaziler kurar, bazen erotik görüntüleri zihninde canlandırır, bazen görsel materyaller kullanır, bazen de mastürbasyon yapmaya yönelik aşk oyuncakları vardır, bunları kullanır. Bu algı aslında yanlış. Yani kadınlar her ne kadar erkekler yapar, kadınlar yapmaz gibi algılansa da mastürbasyon aslında erkeklerin de kadınların da cinsel yaşamlarının bir parçası, doğal olması gereken bir süreç aslında. İkinci yanlış inanca gelecek olursak, mastürbasyon yapan kadın sekse düşkün kadındır, ahlaksız kadındır. Bu inanç da yanlış bir inanç. Mastürbasyon cinsel gelişim evrelerinin doğal süreci içerisinde kadının kendi kendine keşfettiği bir süreçtir. Ve ne yazık ki bu yanlış inançlar ve düşüncelerden ötürü mastürbasyon yapan kızlar, kadınlar kendilerini suçlu, günahkar ve utanmış hissederler. Esasında kadınların yapması bu şekilde negatif ayrımcılıkla bakılırken erkeğin mastürbasyon yapması toplumda çok doğal ve normal bir süreç olarak algılanır. Biz bu noktada kadınlara negatif ayrımcılık yapıyoruz. Mastürbasyon yapmak kadının da en doğal hakkıdır. Üçüncü maddeye geçecek olursak, mastürbasyon yapan kadınlar ya feministtir ya lezbiyendir. Bu inanç da tamamen yanlış. Mastürbasyon cinsel yaşamın getirdiği doğal fizyolojik bir eylemdir. Bazı inanışlara göre, yani işte bir ideolojiye, bir cinsel yönelim kimliğe veya bir algıya bakmaksızın, bir fikre bakmaksızın kendiliğinden gelişen bir eylemdir. Şöyle algılanıyor, işte lezbiyen kadınlar bir erkekle beraber olmak istemedikleri için mastürbasyon yaparak tatmin olurlar. Aslında böyle bir şey yok. Ya da feminist kadınlar erkeklerden nefret ettikleri için, onları dışladıkları için, onlara ihtiyaç duymadıkları için mastürbasyon yaparlar. Aslında mastürbasyon dediğim gibi fikirlerden, ideolojilerden ve yönelimlerden bağımsız olarak doğal sürecin bir parçasıdır. Gelelim dördüncü maddeye. Mastürbasyon kadınlar için değil, erkekler için ihtiyaçtır. Bu madde de aslında yanlış bir madde. Çünkü kadın ve erkek ayrım olmaksızın cinsel yaşamın getirdiği doğal fizyolojik bir süreçtir. Kadınlar öğrendikleri toplumsal tabular, ahlaki normlar, ayıplamalar, utanmalar nedeniyle genellikle mastürbasyonu çok geç keşfederler. Çoğunlukla da tesadüfen keşfederler. Mastürbasyonu keşfetmeyen kadınlarda da ne olur biliyor musunuz? Cinsel ilişki korkusu, ilk gece korkusu, cinsel ilişkide ağrı yaşayacağım korkusu, orgazm olma güçlükleri, cinsel isteksizlik, cinsel uyarılma zorlukları gibi altta birçok cinsel işlev bozukluğuna zemin hazırlar. Ve esasında bu bozuklukların tedavisi için de biz ilk adım olarak genç kadınlara veya bu sorunu yaşayan kadınlara evde mastürbasyon ödevi veririz. O nedenle de ihtiyacınızı görmezden gelmeyin. Kendi bedeninize lütfen özen gösterin. Diğer maddeye geçecek olursak, kız çocuklarının mastürbasyon yapması sağlıksız ve kötü bir durumdur. Esasında kız çocukları bazen aileler görürler. Halıya sürtünür, yastığa sürtünür. Bu gibi durumlar görüldüğü zaman hemen anneler paniğe kapılır. Acaba bir enfeksiyonu mu oldu ki kaşınıyor gibi çocuk. Ve hemen çocuğu böyle gördüğü zaman da aklına bazen de cinsel inanışları, işte bu kötü inanışlar gelir. Kötü, pis, sakın elini götürme gibi hemen çocuğu yargılayıcı, utandırıcı sözler söyleyebilir aileler. Aslında çocukluğun gelişim evrelerinde nasıl çocukluktan ergenliğe geçerken bir gelişim evresi varsa, cinsel yaşamın da, cinselliğin de bir gelişim evresi var çocukluktan ergenliğe. Çocuk kendi bedeniyle ilgili ilk keşfettikleri şeyleri genellikle bazen haz almak, bazen yaşadığı stresli kaygılı durumlarla mücadele etmek, bazen de rahatlamak için yaparlar. Aslında çocuğun kendi kendine stresle baş etmek için bulduğu bir savunma yöntemidir bu. Aileler bu tür durumlarda paniklememeli, çocuğun bu davranışını görmezden gelmeli, onun hazzını ve odağını, ilgisini kendilerine doğru kaydıracak etkinlikleri arttırmalı.
Çocuk bunu daha çok yaptıkça çünkü bu bölge tahriş olup enfeksiyonlara zemin hazırlayacaktır. Ama çocuğa yasaklar, ayıplar, cezalandırmalar verildiğinde ne yazık ki ileride cinsel işlev bozukluğuyla ilgili bir sorunla bu çocuk karşılaşma ihtimali çok yüksektir. Görmezden gelin, onun ilgisini, odağını kaydıracak etkinlikleri evinizde arttırın. Aslında ihmal olmuş çocuklar, ilgi ve sevgiden uzak olmuş kız çocukları ne yazık ki bu süreci başlatıyorlar. Çoğunlukla ergenlik döneminde çocuklar bunu keşfedip tesadüfen ilerlemeleri beklenir. İşte o zaman geldiği zaman da annelerin veya ailede kız çocukları ile ilgili bilgi verecek başka bir aile büyüğünün çocukların bu gelişim süreciyle ilgili doğru bilgilendirme yapmaları önemlidir. Diğer maddeye geçecek olursak, hamilelerin mastürbasyon yapması sakıncalıdır. Sakıncalı mıdır? Hayır, tabii ki değildir. Mastürbasyon aslında hamileliğin her döneminde ve de cinsel ilişki hamileliğin her döneminde eğer hekiminiz size bir yasak koymadıysa serbest. Hatta mastürbasyon böyle hamilelik ilerledikçe fiziksel olarak karın büyüdüğü için cinsel eylem yapılamayacağı için kadının aslında cinsel olarak rahatlamak için tercih edeceği yöntemlerden biri olmaktadır. Ne size ne de bebeğinize mastürbasyon aslında zarar vermez. Diğer maddeye geçecek olursak, mastürbasyonu gençler yapar, yaşlılar yapmaz. Mastürbasyon çocukluktan yaşlılığa kadar her dönem yapılabilir. Şimdi çocuklukta yapılan mastürbasyon haz amaçlıdır. Yetişkin cinselliğinden çok daha farklıdır. Onların aldığı haz bizim cinsellikle bağlaştırdığımız, bizim algıladığımız hazdan çok daha farklıdır. Sıcak çayı içmenin verdiği keyif gibidir onların aldığı haz. Yaşlılara gelince cinsel organ, özellikle kadınlar için bahsediyorum, klitoris vücudumuzda yaşlanmayan tek organdır. Ve hatta yaşlandıkça büyüklüğü 4 kat arttığı, klitorisin başının ve kollarının 4 kat arttığı gösterilmiş. Demek ki yaşlandığında da klitorisini kullanıp mastürbasyon yapıp kendi kendini cinsel doyuma ulaştırman mümkün. Yani yaşlısın diye cinsellikten kendini soğutma, aksine kadın olarak cinselliğe olan ilgini, isteğini, eşine, partnerine olan sevgini ve ilgini, yönelimini arttıran bir eylemdir. Bu nedenle de ben yaşlıyım artık bu işlerde yokum deme. Sen de orada ol. 8. madde. Partneri olan kadınlar mastürbasyon yapmaz. Şimdi bu yanlış bir inanç ama size doğrusunu söyleyeceğim. Mastürbasyonu partneri olan erkekler yapmamalıdır. Doğrusu bu. Çünkü mastürbasyon erkek beyni ve kadın beyni birbirinden farklı çalıştığı için mastürbasyon yapan erkeklerin eşine olan ilgisi, sevgisi ne yazık ki daha doğrusu cinselliğe yönelik ilgisi azalmaya başlar. Porno ve mastürbasyon bağımlılığı diye hatta bizim tedavi ettiğimiz bir hastalık vardır.
Gelelim kadınlara. Kadınların beyni ve fıtratı erkeklerden farklı çalışır. Kız çocukları zaten cinselliği çok geç keşfettikleri için, eşleriyle beraber keşfettikleri için beyinde bu bölgeler, vulvar erojen ağ bölgeleri çok iyi gelişmediği için aslında mastürbasyon yaptıkça cinselliğe olan ilgileri, yönelimleri ve istekleri artmaktadır. Biz bu nedenle de partneri olan kadınlara da mastürbasyonu düzenli yapmalarını öneririz. Çünkü eşlerine olan ilgiyi arttırır. Bir de mastürbasyon sırasında alınan orgazm, daha doğrusu yapılan orgazmdan alınan keyif aslında kısa süreli küçük şimşek çakmaları şeklindedir. Fakat eşiyle beraber yaşadığı, penis penetrasyonuyla beraber yaşadığı orgazm daha derin, klitoral kompleksin uyarıldığı bir orgazm, daha tatmin edici bir orgazmdır. O nedenle kadın kendi kendine yaptığı mastürbasyonda yarım ve eksik kalmışlık hissiyle tamamlanır. Bu da onun eşine olan ilgisini, yönelimini ve isteğini arttırır. Diğer bir maddeye geçecek olursak, mastürbasyonu böyle porno filmlerde, porno sektöründe işte kadınlar erotik kıyafetler giyip, işte erotik şekillerde pozlar verip beraberinde işte zevkle, ahlı, inlemeli, sesli videolar çekiliyor ve deniliyor ki mastürbasyon erkek kısmını sadece erkekleri uyarmak için çekilen bir porno sektörüdür. Ama aslında kadının erkeği tahrik etmek için yaptığı bir eylem değildir. Kadının aslında buna ihtiyaç duyduğu bir eylemdir. Ama ne yapılabilir? Çift ilişkisinde ne yapılabilir? Evlilik yaşantısında sıkıcı giden evlilikleri renklendirmek, aşk oyunlarının içine katmak için yapılabilir mi? Evet. Kadın kendi kendine mastürbasyon yapıp partneri onu izlediğinde partneri tahrik olup onun da işte cinsel ilişkiye bir fantezi aşk oyunu dahil olmasına sebebiyet verir. Denenebilir, yapılabilir. Önerdiğimiz uygulamalardan biridir. Son maddeye geçecek olursak, aslında son madde bir önceki maddeyle bağlantılı. Mastürbasyon yapan kişinin cinsel isteği azalır. Bunu az önce açıkladım. Mastürbasyon yapan kadının cinsel isteği azalmaz, aksine artar. Erkeklerde bu durum tam tersine geçerli. Şimdi mastürbasyonla ilgili bir de toplumda bilinen şeyler var. İşte mastürbasyon çok yapılırsa spermler azalır, hamile kalamam. Bu yanlış. Mastürbasyon çok yapılırsa kelliye neden olur. Bu da yanlış. Mastürbasyon çok yapılırsa işte akneye, sivilceye neden olur. Bu da yanlış. Mastürbasyon kirli, pis, ahlaksız bir eylemdir. Bunların tamamı yanlış. O halde ne diyoruz? Kadınların, özellikle kadınların kendi bedenlerini, kendi cinsellikle ilk tanışmalarını, erojen bölgelerini keşfetmeleri ve bu keşfettikleri süreci de partnerlerine aktarabilmeleri için mastürbasyon cinsel yaşamın bir doğal parçası olarak hayatlarında olmalıdır diyorum. Sevgiyle kalın, kanalıma abone olmayı, yorumlarda merak ettiğiniz şeyleri sormayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın, mutlu, sağlıklı, güzel bir cinsel yaşam diliyorum.